Bir saniye, bir şeye buldular herhalde, oraya iniyorlar.
İsrail ekipler girdi içeri tekrar. Biraz önce girdiğimiz yerlere köpek bir şey tespit etti herhalde. <clears throat> Şu an ta o banyonun olduğu yer var. Benim de girdiğim banyonun olduğu yere. Yanında oda var. Şurası buzdolabı.
להבין איפה המיטות נמצאות. כן, כן, אתה יכול ללכת.
Yani çok tehlikeli bir bina bu arada. Yani bir artçı deprem olsa tamamen yıkılacak durumda. Altta kalacaklar, Allah göstermesin. Şu an 5 kişi, 6 kişilik ekip ta dibe kadar gitti.
סרג', היית שם בפנים כבר? כן.
לא, לא, פה לא.
אז אחי, כפרה עליך בעדינות.
לאט לאט, הכל טוב, הכל אבל הכלב סרק שם.
בסדר?
הוא סרק?
כן, כן, הוא נכנס לשם.
אחי, אני מעדיף, סרג', אני מעדיף שלא תיכנס לחורים, אחי שלי, על רגל.
כן, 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 סרג'.
היה, אחי, היה, בול.
טוב, בבפנים שם?
היה.
Şurada da bizim ekipler geride duruyor.
נכנס?
כן, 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 אחי, נכנס שם למחילות.
Korkusuzca içeri ilerliyorlar ya. Çok gurur verici. Yani bu köpeğin olmazsa çok çok iyi.